Evet, Türkiye'de Sabah'ta tekrar birlikteyiz ve e, hafta sonuna doğru artık cuma günleri hafta sonu e, alternatif planlar sunmaya çalışıyoruz sizlere. Bu hafta sonu için de Ankara'daki seyircilerimize bir önerimiz olabilir. E, bir akvaryum ziyaretinde bulunabilirler belki. E, biz az önce Gökhan Kazbek'le İstanbul'dan yaptığımız bağlantıda kentsel dönüşüm, evet belki binalar artık daha da güçleniyor, kentler değişiyor, dönüşüyor ama bununla beraber kent içindeki yaşamlar da değişiyor. Deniz olmayan yerlerde balık görmek mümkün oluyor galiba. Ahmet Çakmak bugün bizlerin e, konuğu, Aquavega Akvaryum'un müdürü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar. Ee, evet.
Teşekkür ediyoruz öncelikle katıldığınız için. Ee, şimdi kentler dönüşüyor, değişiyor dedik. Dev bir akvaryumu var artık Ankara'nın galiba, değil mi?
Evet.
En büyüğü bu mu?
Evet. Şöyle, e, Aquavega Türkiye'nin ilk en uzun tünelli akvaryumudur. E, doksan sekiz metre tünel uzunluğuyla e, Avrupa'nın üçüncü büyük, dünyanın da beşinci büyük e, akvaryumu. Toplamda e, dört buçuk milyon litre su kapasitesine sahiptir.
Hı hı.
E, bunun içerisinde e, on iki bin adet balık, balık bulunmaktadır. E, bin e, çeşit yine ayrı farklı tür bulunmaktadır. Yani e, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi bir kentsel dönüşüm var, işte bir şehrin gelişimi var. E, biz de e, Ankara'daki bu sosyal aktivite e, kısırlığını bir nebze de olsa biraz genişletmek istedik. Tabii e, deniz olmayan bir şehre okyanus esintilerini taşıdık, hatta okyanusu taşıdık diyebiliriz.
Evet, okyanusu taşıdınız, bunu nasıl yaptınız, bütün bunları konuşacağız. Bir de bu okyanusa dalmayı da öğreteceksiniz galiba.
Evet. Evet, dalış okulumuz var.
Aslında bir dalış okulunun açılması gündemde ya da açıldı, eğitimler başladı mı?
Evet. Şöyle, önümüzdeki haftadan itibaren e, dalış okulumuz faal bir hale geçecek.
Hı hı.
E, şu anda bazı e, bir takım eksiklerimiz var ama bu hafta bunları tamamlayıp önümüzdeki haftadan itibaren e, dalış severler, deniz severler, köpek balıklarıyla burun buruna gelmek isteyenler.
Kim ister böyle bir şey, köpek balığıyla burun buruna gelmeyi?
E, tabii bu e, şöyle yalnızca tabii ki yani bugün e, bizim sadece insanların belgesellerde görebileceği, izleyebileceği canlıları biz e, yakı, yakinen tanıma imkanı, onlarla <laughs> beraber dalma imkanı sağlıyoruz.
Var mı macera perestler? Hı hı.
Bu sebeple e, çok da şimdiden e, rezervasyonlar alıyoruz. Büyük bir ilgi var.
Öyle mi?
Sağ ol.
Peki tamam, şimdi onun ayrıntılarını konuşalım ama öncelikle ekranı da yansıyor. Bu dev akvaryumu ve bu akvaryumun içindeki canlıları nasıl getirdiniz?
Evet.
Bu proje nasıl hayata geçti?
Evet.
Ne kadar sürdü?
Evet.
Nasıl bir ekip çalıştı?
Şöyle ki e, aslında akvaryum bizim e, bildiğiniz gibi projemizin e, bir bölümü.
Hı hı.
Normalde e, akvaryum e, bizim bir yıl önce hayata geçirdiğimiz bir alışveriş merkezinin içerisinde bulunuyor. Tabii bu e, Akvaryumda e, işte biraz önce bahsettiğim gibi yani Ankara'da çok fazla çocukların özellikle e, gidip görebileceği, zaman geçirebileceği, sosyal aktivite olarak kullanabileceği e, çok fazla bir proje yok maalesef. Ve biz de çocuklar üzerine ne yapabiliriz e, derken e, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Namık Tanık e, akvaryum projesini e, gerçekleştirmeyi düşündü ve hayata geçirdi. Dünyanın her yerinden, e, uzak doğudan ve birçok ülkeden bu balıkları getiriyoruz. Gerek e, havayolu kargosuyla, gerek tırlarla, karayoluyla e, getiriyoruz. Tabii bugün bu akvaryumun açılması, işte insanlar geziyor, çok güzel fakat ama işin bir de teknik tarafı, e, bir lojistik tarafı var.
Hı hı.
E, Ciddi anlamda e, bir finansman isteyen, e, bunun yanında profesyonel bir kadro isteyen, işte balıkların bakımıdır, hastalığıdır, bunların sevkiyatıdır.
Evet.
Bunlar tabii biraz bizi uğraştırdı ama biz bugün Aquavega'yı Ankara'ya kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü gerek Anadolu illerinden gerek Ankaralılardan birçok ziyaretçimiz var. Yoğun bir ilgiyle karşı karşıyayız.
Balıklar uyum sağlayabildi mi Bozkır'ın bu <laughs> havasına?
Evet, e, tabii bir adaptasyon süresi var.
Hı hı.
Önce gelen balıkları biz direkt akvaryumlara atmayız, e, tünelimize atmayız.
Hı hı.
Bir karantina e, havuzumuz vardır. Burada veteriner hekim eşliğinde e, ve kadromuzla birlikte bir adaptasyon süresini geçirdikten sonra tünelimize atarız.
Hı hı.
Ondan sonra hiçbir problem yok. Doğal ortamı kesinlikle yakalıyoruz. Canlılar e, okyanusta nasıl yaşıyorsa, denizlerde nasıl yaşıyorsa aynı şekilde Aquavega'da da yaşayabiliyor.
Suda okyanus suyu mu yoksa e,
Tabii ki bizim e, tatlı su ve deniz suyu e, canlılarımız var. E, kimyasallarla e, biz e, normal suyu deniz suyuna çeviriyoruz.
çeviriyorsunuz?
Evet.
Peki on iki bin adet mi e, balık türü şu anda?
on iki bin e, adet, evet, tür olarak bin çeşit, e, bin çeşit farklı e, türümüz var, balığımız var ama toplamda on iki bin tane balığımız var.
Ama on iki bin tane balık var, bin farklı tür var.
Doğrudur.
Peki e, o zaman şimdi bu dalış okuluyla ilgili konuşalım.
Evet.
Ziyaretçiler geliyorlar, e, cam mekanların önünde akvaryum içindeki balıkları seyredebiliyorlar.
Evet.
Ama artık içine de girebilecekler bu akvaryumun.
Tabii ki.
E, nasıl olacak? Eğitimi kim verecek? E,
Evet, şöyle, e, tabii biz e, akvaryumun inşa sürecinden e, işletme sürecine kadar profesyonel bir gerek teknikte gerek idaride profesyonel kadroyla çalıştık.
nasıl ulaşabilecekler size? Hı hı.
E, bundan sonra da e, bu dalış okulunun açılmasıyla birlikte bizim yine e, profesyonel dalgıçlarımız var.
Hı hı.
E, bu eğitimi verecek, e, aynı zamanda e, dalış yapacak insanlara refakat edecek e, dalgıçlarımız var. Yani e, bir ziyaretçi geldi, ben dalmak istiyorum, e, hadi tünele girelim şeklinde değil. Önce bunun e, bizim dalgıçlarımız e, tarafından bir eğitimi verilir. E, teorik bir eğitimi verilir. Daha sonra iki dalgıç eşliğinde e, güvenliği sağlanarak dalış yapma imkanı sunulur. Yani burada herhangi bir tehlike yok, herhangi bir risk yok.
E, dediğim gibi dalgıçlarımız ve diğer arkadaşlarımız, teknikteki su ürünleri mühendislerimiz ve diğer bütün arkadaşlar kendi işlerinde e, mesleklerini en güzel şekilde icra ediyorlar.
Balıklara bir zararı olacak mı? <chuckles>
Yani e, şöyle aslında her gün dalış yaptırma biz taraftarı da değiliz.
Evet.
E, çünkü bazen balıklar stres olabiliyor. E, işte bazen dekorlarımız e, hasar görebiliyor.
Hı hı.
Ama e, madem Ankara'ya böyle bir projeyi kazandırdık, dalıştan da kimseyi mahrum etmek istemiyoruz. E, tüm e, dalış severleri davet ediyoruz.
Evet. Bu tabii küçük bir deneyim olacak değil mi? Yani profesyonel dalgıç yetiştirmek gibi bir amaç değil aslında. Çünkü hani Ankara'da dalış okulu e, kulağa biraz uzak gelse bile Ankara'da çok fazla dalış okulu var.
Evet. Evet.
Dalgıçlık eğitimi veren çok fazla yer var ama buradaki dalış okulundan kasıt akvaryumda balıklarla birlikte profesyonel bir ekiple zaman geçirmek belki biraz.
Evet. Kesinlikle. Ayrıca hani dediğim gibi Türkiye'nin ilk en uzun tünelli akvaryumunda e, böyle bir ayrıcalığa sahip olacaklar.
En uzun tünelli akvaryum dediğimiz zaman yani nasıl bir şey anlamalıyız?
Şu doksan sekiz metre uzunluğunda, hayır e, uzunluk anlamında doksan sekiz metre e, bir tünel düşünün.
Hani derinlik mi yoksa... Hı hı.
E, bu şekilde biz tabii ki normalde bizim e, sıralı akvaryumlarımız da vardır.
Akvaryumun kendisi aslında değil mi bahsettiğiniz şey? Hı hı.
E, onların dışında biz tünelde zaten iddialıyız. Diğer akvaryumlarda da tabii ki iddialıyız ama tünel olarak dediğim gibi ilk en uzun tünelli biziz. E, burada herhangi bir dalış severler için biraz önce de dediğim gibi bir risk yok. Ha, tabii Ankara'da birçok dalış okulu var ama böyle bir tünelde dalma imkanı bir ayrıcalık diye düşünüyoruz.
Peki e, gelecekler e, ve kayıt mı yaptıracaklar? Nasıl bir süreç sürece dahil olacaklar?
E, tabii e, gelecekler öncelikle e, sürecin nasıl işleyeceğini, dalışın nasıl olacağını bir e, dalgıç arkadaşlarımız tabii ki e, tabii ki aquavega nokta com nokta tr e, adresinden bize ulaşabilirler.
Bir internet adresiniz var mı duyurabileceğimiz bir size ulaşabilecekleri? Hı hı.
Onun dışında e, beş yüz elli dört yirmi sekiz yirmi sekiz telefon hattından bize ulaşabilirler. E, dalgıçlarımız e, biraz önce söylediğim gibi e, bir ufak bir e, küçük bir seans verecekler. Bir bunun eğitimini anlatacaklar.
Hı hı.
İçerideki e, ne yapmaları gerektiği konusunda bir bilgilendirecekler. Ve ondan sonra dalışa beraber iki dalgıç eşliğinde girecekler tünele.
Evet, akvaryuma daldım diye ama sonra gidip herhalde denize falan dalmak gibi bir eğitimden bahsetmiyoruz değil mi? Bahsettiğim şey oydu benim, hani Ankara'daki dalış okullarıyla bunun arasındaki farkı koymak için bunu söylemiştim.
Evet, evet. Tabii çok e, kapsamlı olarak düşünmemek lazım.
Hı hı.
Yani biz bunu biraz hobi olarak e, düşünüyoruz.
Evet.
Tabii e, bizim akvaryumumuza dalan profesyonel dalgıç olacak bundan sonra dememiz e, tabii doğru değil.
Tabii ki. Peki şimdi e, hobi dedik. Biz de e, cuma günleri hafta sonu planları için alternatifler sunuyoruz ama hafta içinde de e, ziyaret edilebiliyor tabii sizin tesisiniz.
Evet. Tabii ki.
E, ağırlıklı olarak hani ne tür uygulamalar yapıyorsunuz? Bir rehber eşliğinde bu balıklar anlatılıyor mu?
Tabii ki.
E, ne kadar sürüyor süre olarak bu akvaryumun gezilmesi?
Evet. Evet.
Yani nasıl bir program ya da işte paket programlarınız var mı, kampanyalarınız var mı, ücretleriniz nedir, fiyatlarınız ne kadar daha doğrusu?
Evet. Evet. Ee, şöyle ki biz biraz önce söylediğim gibi akvaryumu biz kesinlikle bir ticari kaygılarla, ticari amaçla kurulmuş bir işletme değildir. Zaten bu işten para kazanmak isteyen insan akvaryum yapmaz. Çünkü biraz önce söylediğim gibi yani dünyanın her yerinden bir sevkiyat var. Ee, işte normal bir suyu deniz suyuna çevirmek var. Okyanus e, atmosferinde o doğallığı yakalayarak balıkları yaşatmak var. Şimdi evet akvaryumumuz e, cüzi bir e, giriş ücreti var akvaryumumuzda ama inanın bu götürüsünden e, götürüsü getirisinden daha fazla. Yani biz biraz hani farklı bir boyuttan bakmak lazım. Yani burada Ankara'ya aslında kazandırılan bir değer var. Yani Anadolu ilinde, Anadolu'da, işte Ankara'da e, biraz önce yine söyledim. Yani bir sosyal aktivite kısırlığı var. Biz bunu çözmeye çalıştık. E, Yani bu işten para kazanmak diye bir şey söz konusu değil. Kazanamazsınız da. Çok ciddi anlamda bir sarfiyat var. Ciddi anlamda bir, bir e, finansman gücünüzün olması lazım ki bu işletmenin ayakta kalabilmesi için. Biz tabii ki e, cüzi bir ücret alıyoruz ama bu e, giderleri bu işletmenin ayakta kalabilmesi için bunu minimum seviyede tutuyoruz. E, diğer taraftan
Size galiba bu konuda çok eleştiri gelmiş. Hemen bir savunmaya geçtiniz.
yok, savunma değil. Hani biz yaptığımız işle gurur duyuyoruz. Yani savunulacak bir taraf yok. Ee, Birçok kesimden de aslında tebrik alıyoruz. Ee, Öğrenciler için özellikle burası bir bilgi kaynağı, bilgi deposu. Yani bugün e, okul grupları olsun, yetişkin turlar olsun, bunlar bizlere geldiği zaman e, profesyonel yine su ürünleri mühendislerimiz, rehberlerimiz e, balıklar hakkında bilgiler aktarıyor. İşte mesela örnek veriyorum, dört yüz yirmi beş yıl, milyon yıl önce yaşayan bir atnalı yengeci vardır ki bu tarihin en eski canlılarındandır. Aquavega'da bunu görme şansına sahipsiniz. Yani dinozorlardan da daha eski bir tarihi olan bir canlıyı e, Aquavega'da birebir görme şansı, onun hakkında bilgi edinme, e, keza diğer balıklar, köpek balıkları. E, biz bunları hani kendimden örnek veriyorum, televizyonlarda görürdük, işte belgesellerde görürdük ama e, şu an e, işte denizi olmadığı için bazen işte e, eleştirilen mi e, diyelim, hor görülen Ankara'ya e, biz bu yargıları kırmaya çalıştık. E, okyanusu getirdik. Çocuklar için, yetişkinler için yediden yetmişe herkesin e, bu projeyi görmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, aslında bu bahsettiğiniz kısmı önemli.
Evet.
Deniz canlılarını bir de özellikle eğer böyle bir tarihsel sürece dayanan canlılar da varsa akvaryumunuzda e, bu önemli bir bilgi kaynağı.
Evet. Mutlaka. Evet.
Siz sever miydiniz peki, ilgili miydiniz bu konuyla?
Tabii her zaman e, ben İngilizce işletme mezunuyum.
Sizin branşınız neydi? Hı hı.
E, farklı bir sektör bizim için belki ama e, biz e, şirket olarak, Nata Holding olarak Bize verilen her türlü, tebliğ edilen her türlü görevi en iyi şekilde icra etmek durumundayız. O yüzden elimizden geleni yapıyoruz.
Seviyor musunuz artık balıkları?
Tabii ki. Tabii ki seviyoruz.
Şimdi hani hobi olarak gelip görmek tabii ki keyiflidir ama her gün onlarla birlikte olmak nasıl bir duygu?
Ve şöyle yani gayet e, heyecanlı, gayet hareketli bir e, iş tempomuz var. O yüzden sıkılmıyoruz da yaptığımız işi de seviyoruz.
Hı hı.
Bir de e, biraz önce dediğim gibi sosyal sorumluluk e, kapsamında biz bu projeyi değerlendirdiğimiz için dört elle işimize sarılıyoruz.
Çok güzel. O zaman e, umut edelim ki ziyaretçiler de bol bol gelsinler.
Evet.
Özellikle gençler, çocuklar, e, deniz dünyası hakkında merakı olanlar, bu konuda bilgilenmek isteyenler. Aslında okullar da belki hani öğrencilerini bu anlamda kanalize edebilirler.
Evet. Evet.
Böylesi bir e, program e, sağlanabilir belki hani ya da siz de irtibata geçebilirsiniz belki onlarla.
Mutlaka, mutlaka evet. Okulları bekliyoruz. Ee, okullara, gruplara e, özel indirimlerimiz de var.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi sadece bir akvaryum gezme e, süreci değil bu. E, bilgi aktarma, rehber, e, rehberlerimiz sayesinde öğrencilere canlılar hakkında bilgi verme. Yani bir bilgi deposu, bir e, kaynak olarak düşünmek lazım burasını. Bütün öğrencileri, bütün yetişkinleri, bütün Ankaralıları, Anadolu'daki bütün insanları işletmemizi, akvaryumumuza bekliyoruz.
Peki, ee, sevgili seyirciler, sizler de duydunuz bu çağrıyı. Ee, bu hafta sonu için en azından bir planınız yoksa biz bunu bir alternatif olarak sunabiliriz sizlere. E, denize ilgiliyseniz, deniz canlılarını merak ediyorsanız Ankara'daki Aquavega Akvaryumu görebilirsiniz.
Doğrudur.
E, aquavega nokta com nokta tr ve telefon numarası söylemiştiniz.
beş yüz elli dört yirmi sekiz yirmi sekiz.
Evet, dalış okulu ile ilgili bilgileri de e, bu numaralardan ve internet adresinden ulaşabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Şahsım ve firmam adına bizi konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem programımıza renk kattınız hem de Ankara'ya renk katmışsınız.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.